Her sabah hayatımızda yeni bir sayfa açma fırsatıdır. Sabahın ilk saatlerinde yapılan her şey günün geri kalanını nasıl geçireceğimizi belirler. Başarılı insanlar sabah rutinlerini disiplinli bir şekilde uygulayarak üretkenliği ve enerjiyi artırmanın yollarını bulmuşlardır. Bu videoda başarılı insanların sabah rutinlerini ve güne enerjik başlamanın yollarını keşfedeceğiz. Erken kalkmak başarılı insanların ortak özelliklerinden biridir. Apple CEO'su Tim Cook her sabah saat 4.30'da kalkarak güne başlar. Bu ona iş hayatına girmeden önce kendisi için zaman yaratma fırsatı verir. Bu sabah saatlerinde e-postalarını kontrol eder ve gününü planlar. Erken kalkmanın sunduğu sessiz ortam, zihinsel bir toparlanma ve yapılacaklar listesini düzenleme şansı verir. Oprah Winfrey ise sabahın sessizliğinde meditasyon yaparak zihinsel dinginliğe ulaşır. Başarılı insanlar sabahlarını fiziksel aktivitelerle dolu tutarak hem bedenlerini hem de zihinlerini harekete geçirir. Richard Branson gibi isimler sabah koşusu yaparak güne başlarlar. Bu alışkanlık endorfin salgılayarak hem enerji seviyesini artırır hem de metabolizmayı hızlandırır. Egzersiz yapmak sabahın erken saatlerinde vücut ve zihin için adeta bir yenilenme sağlar. Yoga, kısa bir yürüyüş veya tam bir spor seansı başarılı insanların sıklıkla tercih ettiği aktiviteler arasındadır. Sağlıklı bir kahvaltı gün boyunca odaklanmayı ve üretkenliği destekleyen en önemli adımlardan biridir. Bill Gates sabahları protein açısından zengin bir kahvaltı yaparken Elon Musk bazen kahvaltı yapmayı atlar ve güne sadece bir fincan kahveyle başlar. Ancak kahvaltı yapmak beynimizin ve vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi sağlamanın en önemli yollarından biridir. Dengeli bir kahvaltı günün geri kalanında kendinizi daha odaklanmış hissetmenizi sağlar. Başarılı insanların sabah rutinlerinde zihinsel hazırlık büyük yer tutar. Oprah Winfrey, sabah meditasyonunu hayatında dönüştürücü bir etki olarak tanımlar. Sabahları birkaç dakika ayırarak zihinsel olarak odaklanmak ve derin nefes alarak gevşemek, güne dingin ve enerjik başlamanızı sağlar. Bazı insanlar ise sabahları günlüğe yazı yazarak düşüncelerini netleştirir ya da şükran duyduğu şeyleri not alır. Warren Buffett sabah saatlerini piyasa haberlerini okumaya ve dünyadaki gelişmeleri takip etmeye ayırır. Bu süreçte bilgi birikimini artırır ve iş dünyasındaki kararlarını daha sağlıklı bir zemine oturtur. Başarılı insanlar sabah saatlerinde sadece vücutlarına değil, zihinlerine de yatırım yapar. Bir kitap okumak, bir makale incelemek veya eğitim videoları izlemek gibi alışkanlıklar bilginizi artırır ve uzun vadede büyük kazanımlar sağlar. Başarılı insanlar sabahın ilk saatlerinde telefonlarını ellerine almamaya özen gösterir. E-posta kontrolü ya da sosyal medya bildirimleri enerjiyi ve odaklanmayı olumsuz etkileyebilir. Bunun yerine sabahın ilk saatlerini kendinize ayırmak, odaklanmanızı ve üretkenliğinizi artırır. Cihazlardan uzak, tamamen kendi düşüncelerinize odaklanarak başladığınız bir sabah, gün boyu sürecek olan dikkat dağınıklığını azaltır.
Başarılı insanlar sabahın ilk saatlerini bilinçli bir şekilde değerlendirerek günlerini verimli ve enerjik geçirir. Sabah rutininiz sizin de hayatınızda pozitif bir değişim yaratabilir. Güne enerjik başlamak, zihinsel ve fiziksel sağlığınıza yatırım yapmak, üretkenliği artırır ve başarıya giden yolda önemli bir adım olabilir. Unutmayın, her sabah yeni bir başlangıçtır. Sabahlarınızı nasıl geçirirseniz hayatınızı öyle inşa edersiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni videolar ve faydalı ipuçlarıyla sizlerle birlikteyiz. Bildirimleri açarak en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Para kazanmanın anahtarlarını keşfetmek ve daha fazla bilgi edinmek için bizimle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.